Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nevadirül Asar ve Nukuş isimli hesabın e, Nukuşun İslamiyetun tenşiru li evvel merratin min badiyetil Medinetil Münevvere başlığıyla yapmış olduğu paylaşımlardan, yani Medine-i Münevvere'den ilk kez paylaşılan İslami yazıtlardan diye açılış yapıyor. Yazıt Abdurrahman isminde bir kişiye ait. Ee, bu yakın çekimi, bu da uzak çekimi. Yakın çekiminden okuyacak olursak metnini Allahümme gfir li Abdirrahman şeklinde. Burada e, Rahman isminin ilk kısmı Elif Lam Ra üst satırda, geri kalan Hamim ve Nun alt satırda olacak şekilde tamamlanmış. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin. Amin.